Buyurun hocam.
Merhabalar hocam. İsmim Yusuf Aluç. Hemşirelik birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün hemşirelik esasları, yaşamsal bulguların değerlendirilmesi, radyal arterden nabız almayı göstereceğiz. Öncelikle hastamızın radyal arterini ölçeceğimiz kolu belirliyoruz. Hemen akabinde belirlediğimiz kolu önce addüksiyon pozisyonu, addüksiyon hareketiyle hastaya, ekstraksiyon hareketiyle de hastanın kendi göğüs hizasına doğru yaklaştırıp baş parmağın hizasından geçen, şöyle göstereyim size. Baş parmağın hizasından geçen radyal arteri 3 parmağımızla hissediyoruz. Ve hissettiğimiz radyal arteri eğer düzenli ise 30 saniye boyunca hesaplayıp 2 ile çarpıyoruz. Eğer düzensizse 60 saniye hesaplayıp hemşirelik gözlem kağıdına geçiriyoruz. Evet, hastamızın radyal arteri gayet de düzenli bir şekilde ilerliyor. Bunu 30 saniye hesaplayıp 2 ile çarpıp hemşire gözlem kağıdına geçireceğim. Teşekkür ederim.
Buyurun hocam.
Merhabalar hocam. Hemşirelik esasları, yaşamsal bulguların değerlendirilmesi, Apex'ten nabız ölçmeyi göstereceğiz bugün. Öncelikle ilk aşamada hastamızın yanına gelip hastamıza gereken bilgiyi aktarıyoruz. Neler yapacağımıza dair. Hemen ardından apex noktasını belirliyoruz. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Meme ucunun altında kalan bölge, yani şu kısım bizim apex noktamız oluyor. Apex noktamızı belirledikten sonra stetoskopumuzu kulağımıza koyup hastanın apex noktasına koyuyoruz. Güçlü S1 ve S2 seslerini dinliyorum burada. Bu aşamada eğer düzenli bir atım, yani ritmik bir şekilde ilerliyorsa bunu 30 saniye hesaplayıp 2 ile çarpıyoruz. Ki şu an hastamızda düzenli bir şekilde ilerliyor. Ama ve lakin eğer düzenli bir şekilde ilerlemeseydi ben bunu 60 saniye hesaplayıp hemşirelik gözlem kağıdına öyle geçirecektim. Şu anda da dup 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 düzgün bir şekilde ilerliyor. Evet. Bu aşamada 30 saniye hesaplayıp 2 ile çarpıp hemşirelik gözlem kağıdına geçiriyorum. Teşekkür ediyorum.
Kayıt.
Merhabalar hocam. Hemşirelik esasları, yaşamsal bulguların değerlendirilmesi, kan basıncı ölçümü yani tansiyon ölçümünü göstereceğiz bugün. Öncelikle bunu yapmadan önce gerekli alet edevatlarımızı hazırda bulunduruyoruz. Stetoskopumuzu, tansiyon cihazımızı. Hemen ardından hastamızın tansiyon ölçeceğimiz kolu belirliyoruz. Bu kol belirlerken iki önemli unsur var. Biri bilmemiz gereken, daha doğrusu iki önemli arter var. Biri brachial arter, baş parmak demişim, özür diliyorum. Dirseğin hizasında. Diğeri de baş parmağın hizasından geçen radyal arter. Tam şurada oluyor. Şimdi hastamızın tansiyonunu ölçeceğimiz kolu belirledikten sonra cihazımızı alıyoruz. Bu şekilde açıyoruz önce. Kolunu geçir bakayım. Şunları böyle alayım üstüme doğru.
Şu şekil. Şu kabloların şu hizada olmasına dikkat ediyoruz. İyice sıktıktan sonra şimdi birinci aşamada öncelikle yapmamız gerekenlerden birisi bu basıncı uygulayacağımız pompanın daha doğrusu vidasının sıkı olmasına dikkat ediyoruz. Çünkü hava kaçırmaması lazım. Burayı iyice sıktıktan sonra sıfırda olmasına da dikkat ediyoruz. <clears throat> Sıfırda gösteriyor ve yavaş yavaş pompalamaya başlıyoruz. Şurada radyal nabızı hissetmemeye başladık. Radyal nabızı hissetmediğimiz anda stetoskopumuzu tam şuraya yerleştiriyoruz. Ardından kulağımıza koyup brachial arterin atışını hissetmeye yavaş yavaş başlıyoruz. İlk duyduğum ses sistolik kan basıncını, son duyduğum ses yani bitiş sesi de diastolik kan basıncını gösterir. İlk sesi 120'de duydum. Diastolü de 70'te bitirdi. Böylelikle hastamızın tansiyonunu da ölçmüş olduk. Teşekkür ederim. Hocam hemşirelik esasları, enfeksiyon kontrolü, steril eldiven giymeyi göstereceğim bugün. Öncelikle eldivenimizi alıyoruz. Şöyle naylonundan önce bir çıkarıyoruz. Kartonu da şöyle açıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken hususlardan en önemlisi masanın ve elimizin değdiği yerler artık steril değil. Yani bu hususa dikkat ediyoruz. Şöyle iyice açayım, göstereyim. Şu kısımlara dikkat ediyoruz. Bir daha temas etmemek şartıyla. Şimdi öncelikle elimizin ilk eldivene geçirdiğimiz elimiz dominant elimiz olsa daha sağlıklı olur. Şöyle tutuyorum. Şu şekil elimi koyuyorum.
Biraz zor oluyor, farkındayım fakat neden olmuyor çözmüş değilim. Ama olacak. Şu şekil. Aynen böyle. Şunu başarılı bir şekilde geçirdiğimize inanıyorum. Şöyle düzeltiyorum. Özellikle dış kısmına temas etmemeye çalışıyorum ve birinci eldivenimizi başarılı bir şekilde geçirdik. Sıra diğer elimize geldi. Şöyle öncelikle iç kısmına temas etmeye dikkat ediyoruz. Çünkü elimizin değdiği yerler şu şekil. Evet hocam, başarılı bir şekilde bunu da geçirdik. Ve eldivenlerimizi geçirdikten sonra elimizi göğüs hizamızın üzerinde tutmaya dikkat ediyoruz. Kapatabilirsin. Hocam, hemşirelik esasları, enfeksiyon kontrolü, hijyenik el yıkamayı yapacağız bugün. Öncelikle ellerimizde, üzerimizde takı, saat, yüzük ve benzeri gibi eşyaların olmamasına dikkat edeceğiz. Hemen ardından bir peçete alıp suyu açıyoruz. Önce ellerimizi iyice bir ıslatıyoruz. İyice bir suya tutuyoruz. Ardından şunu kapatıp sabunumuzu elimize sıkıyoruz. Sabunu iki defa sıkmamız makuldür, yeterlidir. Elimizi iyice yıkıyoruz. Sabunumuzla beraber iyice köpüklüyoruz. Her tarafını tabi burada dikkat etmemiz gereken bir sürü yer var, bir sürü nokta var. O noktaları iyice belirliyoruz.
Teker teker bütün parmaklarımızı, özellikle her hareketi beşer defa yapmaya dikkat ediyoruz, özen gösteriyoruz. Her hareketi beşer defa yıkamaya. Genellikle bu 20 saniye ile 1,5 dakika arasında sürüyor diyorlar. Biz de elimizden geldiğince pratik bir şekilde. Şuraları genelde unutuyorlar. Bu bilek noktalarını, özellikle buraları iyice durulamamız, yıkamamız gerekiyor. Hemen ardından tekrar peçetemizi alıp musluğu açıyoruz ve elimizi duruluyoruz bu aşamada. Bu aşamada elimizi yıkamayı bitirdikten sonra bir peçetemizi alıp elimizi durularken bir parçasıyla da şunu kapatıyoruz ki boşa suyumuz akmasın. Hemen ardından elimizi iyice kuruttuktan sonra elimizi iyice kuruladıktan sonra peçetelerimizi de alıp bir çöpe bırakıyoruz.